Yine bir ormancı güncellemesi. Ben bu şekilde çok mutluyum. Umarım böyle devam eder. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Cho'gath oynayacağız. Cho'gath kardeşimizin E'si baştan aşağı neredeyse değişti. Yine bir saniye bu arada. Kulağım acıdı, çok fazlaymış bana gelen ses. Kırmızıdan başlayacağız şu anda. E yeteneğindeki değişikliklerden bahsedeceğim size. Bir de Q'sunda ve W'sunda buff'lar var. Q'sunun sadece son seviyesindeki hasarı 305'ten 300'e düşmüş. O yüzden nerf veya dengeleme değil bu. Bildiğin buff. Ondan sonrasında W'sunda da erken seviyedeki susturma süreleri uzamış. Onun dışında başka bir değişiklik yok onda da. Buna çarp atsam mı ya? Vallahi atalım, kafamız rahat etsin. Şimdi kurtlar almaya gidiyorum. Ya bu bilgisayar tam kayda başlarken bir mavi ekran verdi. Tekrar başlattım, bir kapandı açtı falan. Umarım bir sıkıntı olmaz. Şöyle Q verelim. Niye veremedim Q'yu? Ha. Şöyle. Böyle bir daha vuruyor. Böyle bir daha. E'sindeki değişiklik abi. E'yi artık E'si böyle açılıp kapanan bir şey değil. Bir hal değil. Bir düz vuruş hali değil de normal bir yetenek olarak değişti. E'ye bastıktan sonraki 3 tane düz vuruşunuz daha çok vuran, ayrıca daha uzun menzilli, ayrıca yavaşlatan bir yetenek haline geldi. Bu tabi aynı zamanda sizin ulti yüklerinizle de hasar artışı oranlı olarak hasar artışı kazanan, yani sizin can miktarınızla oranlı olarak hasar artışı kazanan bir yetenek haline geldi. Bu bayağı iyi. Zaten Cho'gath bundan öncesinde bir kere daha bufflanmıştı biliyorsunuz. Ulti yüklerindeki sınır kalkmıştı. Böyle 5 milyar canlı Cho'gath falan yapmıştık. O zaman oynanmaya geri başlamadı karakter. Yetmedi yani. Bu buff yeterli olmadı. Ondan dolayı bir de böyle bir buff, bir de böyle bir güncelleme yaptılar ki şu anda cayır cayır herkes oynuyor. Şuraya bir totem bırakalım. Yukarıya doğru baskına gidelim. Umarım E'si vardır Jax'in. Çok güzel abi, çok güzel. Evet, evet. Çok güzel abicim. İlk kanı da bu şekilde dökmüş bulunuyoruz. Güzel oldu, iyi oldu. Vallahi heyecan yaptıydım. Davul buff'ımız resetlendi. Şimdi adamın birazcık ormanına gireyim. Bir de şurada kasetin altı olmadan bir baskın atabilirsem aslında ona. İşte yapar baya. Ama orası ittiriyor. Ondan dolayı ben o arada burayı keserim. Ne diyecektim? Oğlum şu kayıt çok donacak gibi hissediyorum. Niye böyle oldu bugün ya? Vallahi odaklanamadım bak. Neyse dur, oraya bakmayacağım birader. Donarsa da donsun artık. Yapabileceğim bir şey yok. Şuraya bir görüş açalım. Sonrasında geri dönelim ya. 1100 para var cebimizde. Kasılan eşyalardan bir tanesi çok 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 kolay bir şekilde tahmin edebileceğiniz gibi Gargoyle abi. Ulti yükü biliyorsunuz zaten ayı gibi can yüklüyor, can biriktiriyor. Onun yanına bir de Gargoyle'ü bir basıyorsun laparas diye böyle. Çarpımı ben kırmızı mı alsam mavi mi? Çarpımı mavi alacağım ya. Ya da evet mavi çarpı alacağım. Şöyle giderim.
Zaten böyle karakter 5000-6000 canla rahatça çıkabilen bir karakter. Bir de orada işte gargoylu bir kullanıyorsun. Umarım skor alamazlar. Orada bir sıçra aldı Jarvan ama güzel. Skor almadı. Jarvan'ın minyonu 6 bu arada, herhangi bir minyon kesmemiş. Base'den şöyle rotası bu. Böyle yapmış. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey kesmeden etmeden. Bu güzel bir şey bizim için. Çünkü adamdan önde. Bayağı öndeyiz şu anda. Hem deneyim puanı hem de oyuna etki olarak diyebilirim. Şunu da al. Ya ormanda aslında eskiden biraz daha sanki hızlı dönüyor gibi hissettiriyordu. Bunun sebebi de işte eski E'sinin her zaman açık olan bir E olması. Bu baskına gideceğim burada. Mavi çarpla birlikte ben çok kolay bir şekilde skor alabileceğimizi düşünmekteyim. Şuna bir susturma üzerine. Menzilli vuruşlar. Şuna vurur, şunu yavaşlat. Bunu bir daha yavaşlat. Bunu bir daha yavaşlat. Bir de bunu sersemlet. Hadi bunu da alın. Çok güzel. Bir ışınlan geliyor. Q'um dönmek üzere. Kim geliyor? Shen. Kassadin geldi. Keseriz ki bunu. Tamam. <laughs> Işınlanına geldi adam, flash attı çıktı. Bu çok güzel oldu bizim için vallahi. 2-0-1. Jarvan şimdi şuradan çıkarsa birazcık sıkıntı yaşatır. Özellikle bana, çünkü kaçabileceğim bir yeteneğim yok. Karakteri birazcık garip. Değişen bu arada bir iki karakter daha var. Onların da videolarını çekeceğim. Dünkü videonun yorumlarında şey hakkındaki düşüncelerinize bakamadım açıkçası. Yorumları okudum fakat gözüme hiç çarpmadı. Kayn'in Shadow Assassin modunu da oynayayım mı istekleri, yani o konuda oynamamı isteğiniz pek yoktu sanırım. Onu oynamayı düşünmüyorum o yüzden. Belki bir süre geçtikten sonra tekrar ister iseniz o zaman onun da videosunu hazırlayabilirim. 35 saniye kalmış kırmızımıza. Ben burada Gromp artı kurt yukarı baskın gitsem mi ya? Oğlum deneyim puanında da aslında şu anda yeterince ileride değilim. Kırmızıyı aldığımızda 6'ya yükselmemiz gerekiyor ortalama olarak ki o hani benim moral sınırım diyebilirim. Ona yakın bile değilim. O yüzden zaten Shen de yukarıda base döndü ya da şuraya baskın gidiyor, bilmiyorum. Oraya gitmeyeceğim. Deneyim puanıma bakacağım. Jarvan'dan çok öndeyiz bu arada abi. Halen öndeliğimizi koruyoruz. Gitgide artırıyoruz hatta o farkı. İlk olarak E fullleyeceğiz. E'nin o yeni E şu an çok güzel. Direkt olarak ilk onu fullleyeceğiz. Başka bir şey dememe gerek yok. Cidden güçlü yetenek olmuş çünkü. Bu yavaşlatma özelliği, hani Cho'gath'in eksiği olan bir takip gücü vardı. Bir zaten mobilite yok karakterde. Taş gibi bir şey, böyle yerinde duruyor. Ay gibi bir şey. Bir takip kabiliyeti sağlamışlar karaktere. Bu güzel. Çok güzel bir şey. Yukarıda birbirlerini kestiler. Bizim Jax kötü gidiyordu. Ondan dolayı birbirlerini kesmiş olmaları bizim açımızdan iyi diye düşünebiliriz. Hı. Hı. Hı.
Çok darlandım. Vallahi bak bu kayıtta bir sıkıntı olacak ama ne olacak bilmiyorum. İçimde kötü bir his var. Aman ejderi rahatsız etmeyelim. Şöyle gidelim. Geldim. Bakalım bir sersemletmeyle Lulu'nun üzerinde. Evet. Devamını da getirdik. Vallahi ultim var. Çok güzel <laughs> abi. Kafasını ısırdım. O kadar vuracağını açıkçası düşünmedim ama 300 kaç 345 vurmuş ultimiz. Bir tane de ziyafet yükünü karşıdaki Draven üzerinden toplayarak başladık. Bu arada dereceli oynuyoruz ha, şeyde değil, normal oyun falan değil. Onu da belirtmek istedim tekrardan. Şunu alayım da ondan sonra geliyorum ona ya. Bunu çalmayın yalnız, çok emek harcadım bunun üzerinde. Başlayın siz. Tamam. E yeteneğinin bekleme süresi bu arada o kadar da yüksek değil. Üçüncüyü vurduktan sonra 3 saniye mi? Yok. 6 saniye şu anda, sonra bu gitgide düşüyor sanırım. Bir de biz bekleme süresinde azalma tabii ki de kasacağız. Çünkü Cho'gath her zaman için sadece E ile alakalı değil, her zaman için bekleme süresinde azalmayla çok fazla güçlenen bir karakter oldu. Olmaya da devam ediyor. Bir miktar şeyi alacağım. Yani şu takıma karşı ne alırım bilmiyorum. Ona base'e döndüğümüzde karar veririz. Uuu, burada totem varmış. Fark etmedim ben bunu. Şurada var mı? Orada da var, evet. Kasedin arkayı sağlam almıştı oynuyor. Şu Ahri ile birlikte aslında mavilere ya da adamın şeye gidebiliriz. Maviyi almış. Aşağı inebiliriz ya. Onlar koridordan geliyor. Ben de şuradan atlayarak gireceğim. Çarpım da var üzerimde. Bakalım bizimkiler geldi mi? Geldiler abi. Giriyorum. Şu an beni gördüler ama bu muhtemelen yeterli olmayacak. Tamam. Bir de şöyle zıplattık. Bir daha. Çok güzel abi. Bu sefer Lucian sonunda o skoru alabildi. Hep bende kalıyordu. Taric'te kalıyordu. Sonunda o Lucian o skoru aldı. Şu pembeyi de... Oğlum ne çok pembe atıyorlar lan. Sanki turnuvadayız ha. Biz 5-1'e girdik Flex'te. Onlar da muhtemelen 5-1'e. Böyle çok daha rekabetçi maçlar dönüyor. Ya burası da mı totemli? Her yeri sağlama almışlar da oynuyorlar. 1600 para var. Orman eşyasını tabii ki can. Üzerine gargoyle. Ama gargoyle'dan önce bir bekleme süresi de azalma veren bir eşya alsam mı diye düşünüyorum da. Şey alabilirim ya. Şu görkemli zaferi alabilirim abi. Hem bekleme süresi azalma hem de mana kazandırıyor bana. Ben şeyi inceledim. Bu proların, özellikle ben Saint Vicious'ı 7 yıldır Saint Vicious'ı takip eden birisi olaraktan 2'de 2 aldılar bu arada. Bu çok kötü bak. Bu yanlış. Şu hareketleri yanlış. Ona baktım direkt olarak. Dedim bu jungle cho'gath oynamaya başlamıştır herhalde. Başlamış da.
Ama onu öyle yaparsan sen o oradan çıkar işte, öyle sağdan soldan garip garip vurursan. Tamam. Gerisini de alır. Görkemli zafer kasmış abi. Şu an almam gereken çok fazla spesifik bir eşya yok. Böyle hani çok fazla zırh kasmam gerekiyor ya da çok fazla büyü direnci kasmam gerekiyor gibi bir durum yok. O yüzden bunu alacağım. Üzerine de gargoyle alacağım. Hem zırh hem büyü direnci zaten kazanacağım. Bununla da aynı zamanda takıma bir speed boost. Ayrıca kendime de can, mana ve bekleme süresi de azalma kazandıraraktan. Ben burada niye yemiyorum acaba bir tane orman? Aa, bunun şeysi değişmiş mi? Minyon ve destansı olmayan canavarlardan toplam 6 yük kazanılabilir. Şuna yalnız bunu izle orayı. Orayı izlemeli. Toplam 6 yük kazanılabilir diyor. Bekleme süresi de düşmüyor. Eskiden yarıya düşüyordu. O demek ki bu değişmeyle birlikte o da değişmiş. Hiç gözüme çarpmamıştı. Kassadin ne durumda? 74'e 81, bir tane de skor almış bizim Ahri. Adamlar dediğim gibi iki tane ışınlan artı Shen artı Kassadin hem ışınlanlarla hem de karakterler açısından çok fazla gezebilen şampiyonlar oynuyorlar. Full artı full Draven'a çalışacak bir takımları var. Draven'ın erken de çok fazla kasmaması gerekiyordu ki kasamadı da ama o 2'de 2 ne kadar durumları değiştirir bilemiyorum. Aşağı bir baskın gideyim ben. İki tarafı da pembelemişler. Gayet iyi. İkinci olarak ben W fullleyeceğim burada. Çünkü susturma süresinin artması iş yapabilir. Burada görüşleri yok abi hiçbir şekilde. Biraz geride oynamaları lazım. Biraz geride oynamaları ama totemlediler yani. Bunu kim attı? Lula atmış. Arkadan totem attı. Bu hareket yanlış bu arada bayağı. Şifasını kullandı Lucian. Benim buradan sıçrayla çıkmam gerekecek ki o da yeterli olacak mı bilmiyorum. Şuna bir ulti atayım. Ölür belki. Ölmedi. 5 ve 3 mü atmış olduk? 5 ve 3 atmış olduk ama işte yanlış hareketler ya. Bu Ahri geliyor buraya şu an. Tamam. Şunları zıplattım. Bunu alalım en azından. O da ölmüş. O da öldü. Kaç tane aldık? <laughs> 4 tane skor aldık. Güzel. Bir tek sanırım Kassadin yaşadı orada. Kassadin de zaten o kule altında bir canla falan çıkmıştı. Güzel abi, gayet iyi yani, adamlar çok... Önce biz yanlış zorladık, tamam mı? Oluşun engeci yanlış zorladı. 5 kişi çünkü üzerimize çullandı. Allah'tan adamlar yeterince iyi oynayamadı da skor çıkartamadılar. Ondan sonrasında adamlar çok fazla zorladı. O da bizim bayağı işimize geldi. Ahri'nin gelmesiyle birlikte adamları yok ettik. Seviyede 9 oldum ayrıca. Ejder ne var? Ejder alev geliyor.
Bunu da alırız ya. 1900 param var. Şeyim bitmiş olması lazım. Bunu al, bir tane pembe totem al. Şunu da yükselt. Baksana şimdiden 2300 canım var. Bu artacak yani bir de. Yük daha henüz çok fazla kasamadım. Yalnızca 2 yük var üzerimde. Gargoyle'u bastığımda, Gargoyle'u aldığımda 4000'e yakın canım olur benim muhtemelen. Yükler falan biriktikten sonra. 4000'de değil lan, çok mu abarttım? 3500 falan olur can. 7000 can olacak işte savaşta. Bayağı iyi durumlar. Ultim kaç vuruyor benim bu arada, ona bir bakayım. Canavara 1120, 1130 vuruyor tam. Aşağı mı iniyoruz? O totemi kırsın. Sonrasında şey yapalım. Burada bir 5v5 atabiliriz ya. Biz daha güçlüyüz şu anda açıkçası. Rahat 5v5 atarız. Ya da şunu al, şunu al. Çok kolay yani bu şu anda. Bunu kulede bir zorlamak yerine biz ejder alacağız. Adamlar eğer isterlerse gelecekler ve bizimle savaşacaklar ejder için yani. 1100 artı 600, 1700 civarında da bir hasarım var şeyin üzerinde. Ben sadece yok, hiçbir şey atmayacağım. Çarp bile atmayacağım. Güzel. Yük kasabilirdim ama şimdi savaşacağız falan. Geliyorum. Devam edebilir ona. Bir tane daha ulti yükü var üzerinde bitmeden. Ay. Oo, çok iyi. Isırdım onu. Çok güzel be. Kafasını ıstırdım. Bu arada bu yükler, bu aldığım şeyler, yükler o ormandaki sınırlamayı tabii ki de şey yapmıyor. Artırmıyor. O kontenjanı doldurmuyor. Hala 5 tane daha ormandan yük toplayabilirim. Bu da 8 yük demek oluyor. Sonrası artar işte. Bizim minyonlar yok yalnız ya. Minyonlar gelsin de ben şuradan çıkayım. Güzel tankladık yalnız. Hiç şey yapmıyor. Zorlamadı. Adamların kırmızısı varsa onu bir alalım. Şuraları totemli mi? Değil. Tamam, ben bunu çözeyim kendime de ondan sonrasında base atayım. Gel buraya yavru. Gel gel gel. Bak hala içimde bir işkillenme, bir rahatsız olma var. Jarvan geliyor. Jarvan'ı keserim lan ben seviye. Ama diğerleri falan gelirse şimdi gereksiz risk almayayım. Ben şuraya gideceğim. Jax'e giderlerse eğer burada bekleyebiliriz. Ay Jax, ne yaptın sen? E'yi erken kullandı. Tamam, saldır. Ben orada Jarvan eğer ulti atarsa diye şey yaptım. Atmadı. Ya lütfen beni sal ya. Yalvarırım beni sal. Salmayacak beni.
Tamam. Üf! Havadayken vurdu ya. Havadayken vurmuş olmasa ona bir düz vuruş daha yapsam öldürebilirdim. Yük kaybettik mi? Kaç yük kaybettik? Bu kaybediliyordu değil mi? Hala 4 değildi çünkü. 4 müydü lan? Ahri ne yaptın? Onu kesebilir mi orada? Uuu, ucu ucuna. Güzel. Draven ulti atabilir de yani oradan da tutmaz herhalde. Tamam. Ölümün dansını bitirmiş Draven. Bizde ne var? Bizdeki daha güçlü. Bir de ayakkabısı da şey ninja tabi. Şimdi çok güzel. Çok güzel stun. Yalnız şu adamı bırakmasaydınız <laughs> iyiydi ya. Onu soflu mu indirecek? Haydi soflu. Haydi soflu. Haydi. Neyse kafalarına göre takılıyorlar. 1800 kargo ile başlayabiliriz. Ayakkabımı bunlara ben ninja tabi mi yaparım? Vallahi ayakkabı alasım bile gelmiyor. Adamlar o kadar da şey yapamadı. Bir şey yapamadılar pek. Tam ninja tabi alıyorum. Draven sonrasında bana patır kütür vurmasın çaktırmadan. Şunu satacağım bu arada, zırh da aynı zamanda başlayacağım. Kasedin çok vuruyordu orada. Onu fark etmişsinizdir. Şu anda vurmayacak. Negatron pelerini çektik. Şu eşya bittikten sonra işte bilmiyorum bakalım. 3K 3.5 diyordum da ben 3K falan olacak can. Şimdi birazcık ormanda yük toplamaya geçelim. Yoksa hiç dediklerimden alakası bile olmayacak. 2.5K canla şey olacağız. Buna direkt böyle tek atıyorum. İyi güzel. Bir dakika. Bekleme süresi %10 azalmamız var. Şimdi bizim kırmızıyı aldıktan sonra şuraya gidebiliriz. Burada görüşleri yok. Belki şu çalda vardır. O yüzden burada duracağım. Aynen. O çalıya şu an görüş attılar. Lulu'yla Draven şuradan geçiyor olabilir. Aynen. Aynen. Tam yine müneccim style'a. Biraz yemlemeye çalışıyorum. Bizimkiler de geliyor. Belki iş yapabilirim. Bakayım. Şunu köyü tutturabilirsem eğer buna. Aynen. Tamam. Bundan sonrası ölü adam. Yavaş. Abi pislik gibi yapışıyor karakter ya. Harbiden bak. Çok güzel olmuş. Çok beğendim ben bunu. Bu şampiyonu beğendim. Bu hali olmuş. Tanklamaya devam edelim. Bizimkiler de çıksın şuradan. Tamam. 700 lira daha toplarsam şeyi de alacağım. Ortadan Jax ne yapıyor? Ama şey çıktı ki. <laughs> Kayboldu. Baron çıkacak yani. O yüzden yetişmedi o. Şurada Shen'i indirebiliriz belki. Oyunu birazcık soğutmaya çalışıyor karşı takım. Şöyle tutacağız. Sonra şöyle yapacağız. Ama işte olduğu kadar. Burada ölmeyiz biz bu arada bu 2v2'de. İmkanı yok kesmelerinin yani.
Gerçekten imkanı yok. Yanlarına bir üçüncü falan gelmesi lazım ya da kuleden 67 vuruş falan yemem lazım. Atara atar mı yapıyoruz? Şimdi ben şuraya bir Q atacaktım. Yanlış yere attım. Draven ultisi geldi. Ben bir flash atayım derken ne yapıyorsunuz siz ya? Nereden çıkmış adamlar? Yani birazcık birazcık şey yapalım. Aksiyon arayalım derken bela bulduk kendimize. Adamlar alev ejderine başladı. Bizim Ahri oraya girer. Girer yani. Şimdi hatta yavaştan girmesi lazım ki adamlar almasın. Çalamadı. Daha erken girip önce bir savaş yapması gerekiyordu. Yanlış zamanlama. Lucian da takip etmedi zaten onun yanına. Takım oyunu. 6 yük oldu. C4 report diyor. Ne C4 report? Bunu alabilir miyiz? Yok. Trollüğü ne diyordur ya? Adamlar da 5 pire çünkü yani. Belli takımları falan da iyiydi yani. Şeyleri. Seçimleri uyumlu. Baron'da bir tane totemleri var. Onu kıracağım. Şimdi attılar. Baron etrafında oynamaya başlayabiliriz diye düşünüyorum ben. O ne yapıyor? Takılıyor. Burada bir tarayıcı basabilsem aslında 10 saniyem var. Şuraya gireriz ha. Draven'ın sıçrasını direkt olarak aldık. Kassadin'i orada zıplatmaya çalışacaktım. Flash attı önce. Sonrasında girdi. Draven çatır çatır vuruyor. Orada kimi Shen'i zıplattım ya. Bu pek işimize yaramayacak bizim. Draven'ı susturdum. Ya amaç o adamın oynamasını engellememiz lazım. Draven flash, Shen flash, Kassadin flash. Savaşta adam 25 tane sıçra attılar. Benim ultim var. Ama canım düşük. Alabilir miyiz Baron'u bilmiyorum. Bakalım başlıyoruz sanıyorum ki. Ahri'nin yardım etmesi lazım yalnız. Çünkü yardım etmesi lazım buraya. Yo, aslında o kadar da fazla şey yapmadı. Ben daha çok vurur diye düşünüyordum Baron. Bunu da ısırayım. 7 yük olduk. Çok güzel. W şu an kaç saniye susturuyor? 1.9, son seviyede 2. Önceden de son seviyede 2 saniye susturuyordu. Şu anda ilk seviyede 1.6 saniye susturuyor. Önceden 1.5'ti. Böyle küçük küçük buff'larla karakteri tam oynanabilir hale getirmişler bak. E'nin vurduğu hasarı bir hesaplayalım. Canı oranlı vurduğu için gargol bastığımızda mesela hasarımız düşüyor ama E'nin hasarı arttığından dolayı aslında hasar düşmüyor gibi bir şey oluyor. Böyle minik minik şeyleri var, olayları var. Diyor ki sonraki 3 saldırı 100 fazladan vuruyor yetenek gücüyle orası. Ondan sonra Azamayacağının, rakibin azamayacağının %7.5'ine kadar eşdeğer büyü hasarı veriyor. Ondan sonra bir de yavaşlatması var. Ben bizim canımıza oranlı sanıyordum. Bunu yanlış biliyormuşum. Şu anda bu aydınlanmayı yaşadım. Rakibin canını ne kadar yüksekse ondan dolayı mesela Gromp'a ben az önce E ile 500 falan vurdum. O da ondan dolayı imiş sanıyorum ki.
Buraya gelen giden bak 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 şunları takip edersek eğer. Şuradan tuttum. Hem de ikisini de tuttum. Adam direkt olarak topuk Kassadin. Ne yapacaksın? Onu kıramam yok. Şuradan midden ittirelim 5 kişi. 5 mid yaparsak adamla ya Shen sen neyine ayrı ittirme yapıyorsun yani şu anda bizim baronumuz var falan filan, bu tarz şeyleri cezalandırmak lazım. Boş bırakmamak lazım adamları. Şu an kim ne yapabilir buraya yani? İstediği kadar şey yapsınlar bu saatten sonra. Burayı aldık. Bunu da yavaşlattım. Onu da ay tam ısırıyordum ya. Ya şey yapıyorlar baksana, bir tane adam şurayı tutuyor. Shen orada kule falan ittirmeye çalışıyor garip garip. Buradan bence biz hala devam bile edebiliriz. Draven ve Lulu ayrı yerlerde çünkü. Hala C4 report yazıyorlar ya. Hop onu çalacağım ya, hadi eyvallah. Yeter. 8 yük. 3 tane rakip şampiyon olsa etrafımda da bir gargoyle bassam. Eşyayı aldık o kadar. Yani karakterin oynanmaya başlamasının en büyük sebeplerinden bir tanesini kullanamadık bile. 3 rakip olması lazım. Kassadin yaklaş. Yaklaş kameraya. Heh. Oo! 9K HP. İşte bu adamım. İşte bu. Keyfi burada. Oğlum niye 9K HP oldu acaba orada? 3.9 canım var. Bu birbirini artırıp artırıp durdu bir şeyler orada sanırım. <laughs> Tam anlamadım ama 8700 mü öyle bir canım oldu orada. Keyifliydi yani bu da. Bu arada kuleye vuruyor mu bu olay? 120 vuruyor. 168 vurduk. 169. Daha az vurdu. 172 yok. Ya şu düz vuruş şeysi azalıyor. Yükler azalıyor cebimizdeki ama kuleye bir ekstra hasar bulunmuyor. Tamam, burada da maçın yavaştan sanıyorum ki sonuna geliyoruz. Vallahi güzel maçtı. Karakter gerçekten çok güzel olmuş. Ben oyun içerisinde aynı zamanda denedim de, hani ben Yamanot'unu okudum. Anladım orada neyin ne olduğunu. Bir eşya falan filan bir düşündüm. Şu anda oyun sonu ekranına geldik. Ben Soflu kardeşime burada iyi lider unvanını veriyorum. Kendisi adam gibi adam, pembe Taric oynayarak bizi çok güzel noktalara çekiyor çünkü. S kazanmış mıyım? S eksi kazanmışım. 94 puana çıkmışım bu arada esnekte de. İki kişi de bana şey vermiş. Güzel. Ben verdiğim hasarı merak ediyorum. Çok yüksek değildir muhtemelen ama 14K aynen. Tanklanan hasar peki ona nereden bakıyorduk? Alınan hasar burada da 26K gibi bir değer var. Kaç kere öldüm 26K hasarda? 2 kere ölmüşüm. Güzeldi yani. Genel olarak çok güzel bir tank. Şu anda kitle kontrolü yeterli. Mobilitesi halen biraz zayıf olsa da takip kabiliyeti yine bulunan bir tank olarak oynayabilirsiniz. Ormanda özellikle oynamayı seviyorsanız. Üst koridorda da oynayabilirsiniz. Fakat ben biraz daha orman sevdalısı birisi olarak size ormanda oynamanızı öneriyorum. Çok çok teşekkürler izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenebilir ve bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.